Çocuklar hadi siz birazcık yukarı çıkın. Orada oynayın. Alın oyuncaklarınızı da. Anne ben ayakkabımı çıkarmasam olur mu? Olur canım tabii ki. Kardeşlerini de al hadi. Senin hadi gel. Deniz sen de. Hadi görüşürüz Tılsım. Görüşürüz ama. Ya Lale. Sen şu abinle bir konuşsaydın. Konuştum Filiz abla konuştum konuşmaz mıyım? Anne bize biraz müsaade eder misin? Hmm. Tamam ben teyzene geçeyim o zaman. Tamam sağ ol. Evet biz çocuklar çıkalım. Siz büyükler konuşun bakalım. Karşısının benden ne gizlisi varsa artık. Hadi görüşürüz. Gelirim sonra ben. Selamlar çok. Tamam canım. Gerçekten inanamıyorum yani. Bir kendi evimden kovulmadığım kalmıştı. Ay sus sus. Nereye kadar? Çocuklara bakmaya gelince koş anne. Doğru. Neyse. Hoş geldin Hoş bulduk canım şunu alsana. Aa Filiz bak kim var burada. Aa Meral'cığım. Ay hoş geldin. Hoş bulduk canım. <laughs> Merhaba nasılsın? İyiyim hayatım. Sen nasılsın? Sağ olasın. Gözün aydın Filiz'cim. Kızla torunlar gelmiş. Ah ya. Geldiler evet. Ee, Karsu biraz İstanbul'u gezdirecek çocuklara. Sıkıldılar Adana'da. E okulları yok muydu? Var, var, okul var da bu ara yok. Amerikan okulundalar ya onlar. Hmm, anladım. Evet. Ne kadar değişmiş Meral, değil mi Filiz? Ya ya ben de onu diyecektim ya. Çok güzel olmuşsun Meral ya. Ne yaptırdın yüzüne? Ay harika bir doktor buldum. Bir de ucuz. O pahalı kliniklerde olan her şeyi neredeyse bedavaya yapıyor. Ha bütün sosyete orada. Aa, aa, vallahi çok iyi olmuş. Yüzündeki obruklar gitmiş ayol. <laughs> obruk mu? Bak ne obru? Ya bu, bu Konya havzasında oluyor ya böyle obruk diyorum onlara bazen insanın yüzünde böyle. Ama çok iyi yapmış yani ellerine sağlık. Ay bizim Filiz pek meraklı biliyorsun böyle şeyleri. Ben yıllardır yüzüme krem mrem sürmüyorum. Bir sabunla yıkıyorum. Tamam oldu bitti. Ay, söylemene gerek yok zaten abla belli. Ay delirme Türkan. Şu doktorun numarasını vereyim de bir gidin. Ay yok yok. Elletmem ben Yusuf. Ben elletirim valla. Benimkinin fiyatları da uçtu zaten. Sen ver hayatım bana at numarasını. Ay dur ben sana vereyim o zaman. At ben şunu kaydedeyim. Hani işte ne diyeyim Korsu. Hani benim abim bir eşek. Bu dediğine itiraz edemeyeceğim. Sen dahasını da söyleyeceksin. Hakkın. Ama Bence bir şans daha ver Karsu ya. Hı. Yani şimdi böyle ufak bir hata için bu düzenini bozma. Ne güzel ezberlemişsin. Aa, aşk olsun ne ezberi ya? Ne ezberi ben içimden geçeni söylüyorum. Ama ben malımı biliyorum sen de biliyorsun. Bu adam böyleydi zaten hep böyleydi ayı, hırt, kaba. Ama seni ne kadar sevdiğini de biliyorsun. Lale sen az önce abinin benimle nasıl konuştuğunu gördün değil mi? Az kalsın küfür ediyordu bana. Ama zaten böyle olmaz ki. Bak ben onunla konuşacağım. Böyle olmaz. Kendine çeki düzen verecek. Söz veriyorum sana ya. Senin abin kendine çeki düzen veremez. O düzelemez, değişmez, olmaz. Evlendiğimizde de böyleydi. Bu adam böyle. Ya ile aldatmasını geçtim. Geçtim onu. Senin abinin bir davranışsal bozukluğu var. Hep sinirli ve kendine hakim olamıyor. Ha, Hande ile beni aldatması da bu işin tuzu biberi oldu. Oh, bak, Hande deyip bana vallahi içim bulanıyor yani. Hakikaten o konuyu kapa, o konu silindi gitti. Hmm. Tamam, lütfen. Vallahi öyle. Bir yandan da herkes yapıyor. Doğruya doğru. Şimdi karısını aldatmayan erkek gösterir misin bana sen şuralarda? Ne yapayım ben genellemeye uydum diye kabul mü edeyim, mutlu mu olayım? Öyle bir şey demiyorum tabii ki Karsu. Mutlu olma haklı ol bak haklı olarak sinirlerim bozuk şu anda. O yüzden diyorum ki bir dur. Bir sakin ol. Yani onun yaptığı bu bu ucuz hata için yuvanı yıkma diyorum. Bak vallahi pişman olursun. Ben sana söyleyeyim benim boşanan arkadaşlarım var. Hepsi benim pişman. Neden? Yok gülüm yok. Memlekette adam yok. Yok. Ya, ya ben sana bir şey söyleyeyim Bak balla kesiyorum. Herkes tek gecelik ilişki peşinde. Ben de üç çocuklu bir kadınım. Değil mi? Boşandıktan sonra benim derdim yeni birini bulmak mı? Çocuklarıma bakmak mı? Yok biliyorum. E o zaman konuşma. E, tamam haklısınız zaten. Haklıyım. Ama ben haklı olmak istemiyorum. Yoruldum artık haklı olmaktan. Bittiğim yani. Peki şey. E, şimdi bu... Senden boşanmak istemediği için Zorluk falan çıkarırsa ne yapacaksın Zorluk derken ne demek istiyorsun Parasızlıktan mı bahsediyorsun Yani tabi Ben her şeyi göz aldım sen hiç merak etme <gülüyor> Ne <gülüyor> Bir şey söyleyeceğim kızacaksın şimdi bana da Eşini böyle atıp tutmak kolay Karso Allah aşkına ya Söyle bana Sen evlendiğinden beri herhangi bir şey alırken Bir etiketine mi baktın Çocuklar hakeza öyle. Ha? Biraz rızkları oynuyoruz. Lale biz belli ki bu konuda seninle anlaşamayacağız. O yüzden bence daha fazla konuşmayalım. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama olmuyorsun. Bana yardımcı olmuyorsun. Abini korumak istemeni anlıyorum. Bu çok normal bir şey. Ama gelip burada beni ikna etmeye çalışmak yerine gidip abine boşanacağımızı anlatırsan ve o da bunu anlarsa işte o zaman bize yardımcı olmuş olursun. Tamam Yani. <töp> Toplantım vardı zaten çok kısa uğramıştım. Geleceğim sonra karşı tekrar tamam, tamam mı? Tabii ki. Konuşacağız. Tamam. Hı. Hadi görüşürüz. Gel ben seni geçireyim. Tamam. Sen. Selam Fatih. Tabii ki söylerim. Tamam geliyorum ben yarım saate. Geliyorum. Siz bir kere de ben size halledin işte. Ne var ya? Tamam. Evet abisinin çiçeği. Anlat bakayım ne oldu. Şimdi e, şöyle. Nedir? Ay ne bakıyorsun böyle ya? Parlak değil haberler. Baştan söyleyeyim. Niye kızım? Ne dedi bu? Boşanacağım diyor. Allah'ım yarab, yemin ediyorum delireceğim. Vallahi billahi delireceğim. Kim dolduruyor bu kadını ya? Bunu anası mı dolduruyor? Filiz mi dolduruyor bunu? Filiz abla. Ya Filiz abla ne? Kendi şişmiş zaten. Anladım ben. Hatta böyle konuşalım diye evden çıkardı Karsu. Filiz ablayı hemen böyle bozuldu falan. E i̇yi bari. İyi, iyi bari de Karsu kararlı. Onu ne yapacağız? Ya onun kararını yerim ben ya. O ne kararlı? Boşanmak mı istiyor? Boşansın. Ben çocuklarımı alırım, basarım giderim. Ne hali varsa görsün o. <laughs> sen, sen hayırdır ya? Ha? O kadar kolay mı o işler? Sen anasından çocuklarını almak kolay mı sanıyorsun? Alo. Üstelik kızı aldatmışsın. Ya Lale sen sürekli niye bunu konuşuyorsun bana ya? Konuşacağım tabii. Aldatmadın mı? Tamam dur bir dakika dur. Sakin ol sen ben konuştum. Avukat bir arkadaşım var. Dişlidir bayağı götüreceğim seni oğlum. Aa, ne dedi kızım? Ne dedi? Yani çocukları almanın bir yolu var. Ha? İşte bunlarla gel bana. Söyle. <laughs> Tabii Karsu senden ciddi bir nafaka koparmazsa. <laughs> bak kızım, o var ya zırnık alamaz ve o zırnık alamaz o benden. Beni şimdi konuşturma bak. Senden öyle bir alır ki o zırnığı aklın şaşar. <laughs> Gerçi çocuklarımdan başka hiçbir şey istemiyorum diyor. Delireceğim ya. Bu karşı salak ha. Bak ben onun yerinde olacağım. Senin var ya böyle neyin varsa böyle. ...doluna kadar çatır çatır almıştım da. Lale sen karşıya böyle fikirler vermiyorsun değil mi? Bunun kafasını açmıyorsun değil mi böyle şeyler söyleyip ha? Söylemiyoruz tabii de. Neyse, işin doğrusu bu. Şimdi madem Karsucuğumuz böyle gururlu takılıyor... ...o zaman biz de oradan yürüyeceğiz mecbur. Çocuklarını alacak maddi gücü olmazsa çocukları alırız belki. Hah, güzel ya. E, ee, ne yapacağız? Nedir? Benim avukatın söylediği bu. Ama önce Karsucuğumun dava açmasını bekleyeceğiz. Bana bak, belli mi olur? Belki o zamana kadar barışırsınız Karsu'yla. Ha? Tabii sen böyle kekolu kırtlık yapmazsan. Kızım ne kekolu, ne hırtlığı ya? Benim bir şey yaptığım yok. Görmedim mi sen ya? Benim oğlum Kuzey elin herifinin yanında dolanıyor. Lan çocuk benim yanıma yanaşmıyor. Benimle vakit geçirmiyor, elin herifiyle geçiyor. Kim olsa dellenmez mi arkadaş? Ya sen dellenmeyeceksin işte. Senin öyle bir hakkın yok. Yapma. Bak sen şimdi ne yapıyorsun Sen gidiyorsun yine o hediyeyi alıyorsun. Sonra böyle artık yalvar yakar, bir şeyler, bir şeyler karşısına yapıyorsun tatlı tatlı. Ben seni arıyorum sonra. Ha, tamam. tamam. Hediye alacağım. Aynen. Tamam. Haber ver bana. Tamam. Hadi.